Herkese selam, denedim yorumluyorum serime hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gerçekten çok güzel ve e, parasının hakkını veren bir dudak nemlendiricisi önereceğim. Önceki videomda eğer izlediyseniz e, renkli bir dudak nemlendiricisi önermiştim. Bu videoda ise balmları renkli tercih etmeyi sevmeyenler için böyle renksiz bir dudak nemlendiricisi önereceğim. Videoya başlarsam eğer markasını göstermek istiyorum hemen. Himalaya kullanıyorum. Bu benim ikinci nemlendiricim bu arada. Birincisi bitmeye yakın kırıldı. Böyle çok az kaldı içinde. Bu da ikincisi. Bundan da bayağı kullandım diyebilirim. Kış aylarında gerçekten çok faydalı oluyor ve özellikle Uşak gibi soğuk bir şehirde yaşıyorsanız, Uşak, Eskişehir falan, gerçekten soğuk şehirlerde dudaklarınız çabucak kuruyup çatlıyor ve bu da çok can sıkıcı olabiliyor. Ben de uzun zamandır Himalaya'nın bu nemlendiricisini kullanıyorum ve gerçekten etkisini de gördüm. Bu arada yapısından bahsedecek olursam böyle yapış yapış bir yapısı yok ve bu durumda beni bazen rahatsız ediyor. Yani aradığım bir nemlendiricideki özelliklerden biri yapış yapış his bırakmayan bir özellik. Bu da gerçekten böyle dozunda nem sağlıyor. Şu şekilde zaten göstermek istiyorum. Biraz sert bir yapısı var ve gerçekten yapış yapış bir his bırakmıyor. Hatta ilk aldığım zamanlarda alışveriş videolarımı izlerseniz ilk aldığım zamanda böyle bir pişman olmuştum. Böyle hiç nemlendirmiyor gibi gelmişti. Ama yapısından dolayı bana öyle geliyormuş. Gerçekten nemlendirici özelliği çok fazla ve yapış yapış bir his bırakmamasından dolayı zaten benden fazlaca artı aldı diyebilirim. Kokusuna gelecek olursak ben kakaolu olandan aldım. Bunun aloe veralısı vardı. Başka bir sürü çeşidi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben kakaolu, vanilyalı, Hindistan cevizli şeyleri tercih ediyorum genelde. Fiyatını da şu an hatırlamıyorum. İndirimde falan alıyordum ben bunları. İlk aldığım zaman sekiz dokuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ne durumda bilmiyorum. Güncel fiyatını bilmiyorum. Ama bir nemlendiriciden alabileceğiniz maksimum verim bu diyebilirim. Mesela Nivea markasını da kullanmıştım. Yine e, renksiz olanlarından. E, yine aynı şekilde nemlendirme yapıyor ama yapış yapış bir his bırakıyordu. Bu da benim hoşuma gitmiyordu açıkçası. E, bunlar dışında en son söyleyebileceğim özelliklerinden biri dudakta kalıcılığına gelecek olursak uzun süre kalıcı oluyor gerçekten. Böyle sürdüğünüz zaman üç dört saat kalıyor ve uzun süre nemlendirme sağlıyor diyebilirim. Önceden dudağınıza sürüp üstüne ruj da sürebilirsiniz ya da tam tersi de yapabilirsiniz. Bunun için de gerçekten kullanışlı. Ee, tavsiye ediyorum. Evet, benim bu lip balm hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa Instagram adresimi şuraya bir yere bırakacağım. Oradan sorabilirsiniz ya da yorumlardan sorabilirsiniz. Denememi ve yorumlamamı istediğiniz ürünler varsa yine yorumlara yazarsınız. Bu serinin devamında onları denerim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.